Bugün içinde yaşadığımız çağı tanımlamak için kelimeler çoğu zaman yetersiz kalıyor. Etrafımıza baktığımızda gördüğümüz şey, özellikle şehir hayatında muazzam bir hız, göz kamaştırıcı bir parlaklık ve tarihin daha önce hiç şahit olmadığı bir teknolojik tahakküm var. Ancak bu ışıltılı vitrinin arkasına geçtiğimizde insanlığın ruhunda derinleşen kapkara bir boşlukla karşılaşıyoruz. Bugünün insanı tarihin en konforlu yataklarında uyumasına rağmen tarihin en huzursuz uykularını uyuyor. Cebimizde dünyanın bütün kütüphanelerine erişebilecek cihazlar taşıyoruz. Fakat cehaletin en koyu ve en organize haliyle mücadele ediyoruz. İletişim ağlarıyla dünyayı bir örümcek ağı gibi sarıp kıtaları birbirine bağladık. Okyanusları fiber kablolarla açtık. Artık dünyanın bir ucunda yazdığınız bir mesaj, dünyanın diğer ucundaki diğer bir kişiye anında iletiliyor. Lakin bu teknolojik yakınlaşma bizi birbirimize kalben yakınlaştırmak yerine paradoksal bir şekilde ruhlarımızı birbirinden fersah fersah uzaklaştırdı. Modern toplumun manzarasına tepeden baktığımızda göze çarpan ilk şey sınırsızlık arzusudur. Günümüz insanı haz ve hız odaklı bir yaşamın kölesi haline gelmiş durumda. Tüketim bir ihtiyaç giderme eylemi olmaktan çıkıp bir varoluş gayesine, hatta modern bir dine dönüşmüş durumda diyebiliriz. Tüketiyorum, öyleyse varım diyen bu yeni insan modeli doğayı, hayvanları, kaynakları ve en acısı da kendi erdemlerini hoyratça, bilinçsizce harcıyor. Merhamet, vefa, sadakat ve dürüstlük gibi insanı insan yapan değerler gün geçtikçe daha da değersizleşiyor. Güçlü olanın haklı sayıldığı, zenginliğin yegane başarı kriteri olduğu, yalanın strateji, iftiranın haber, ahlaksızlığın ise özgürlük olarak pazarlandığı günümüz dünyasında tam bir kaosun ortasındayız. Sokaklar kalabalık ama insanlar yalnız. Binalar yükseliyor ama karakterler alçalıyor. Tıp ilerliyor ama hastalıklar çeşitleniyor. İşte bu modern çağın buhranı, bedeni doyururken ruhu aç bırakmanın kaçınılmaz sonucu olan o büyük boşluktur. Bu tablo sadece sosyolojik bir analiz veya karamsar bir sistem değildir. Bu tablo, insanlık için ilahi bir uyarı sisteminin kırmızı alarm verdiğinin habercisidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in tarih felsefesine baktığımızda toplumların çöküşünün aniden gelen bir kaza değil, geliyorum diyen bir süreç olduğunu görürüz. Kur'an, geçmiş kavimlerin helakını anlatırken bize masal anlatmaz. Bize evrenin yasalarını yani sünnetullah'ı öğretir. Eğer bir toplum geçmişte helak edilmiş kavimlerin işlediği suçları yeniden işliyor, onların düştüğü bataklığa bile isteye giriyorsa sonucun farklı olacağını beklemek, madde dünyasının kölesi olmak demektir. Tarih tekerrür eder mi? Eğer ders alınmazsa evet, tarih acımasızca tekerrür eder. Şimdi gelin Kur'an'ın o mucizevi perspektifinden geçmişe bir projeksiyon tutalım ve o kavimlerin özellikleriyle bugünün modern toplumunun özelliklerini yan yana getirelim. İlk olarak Ad ve Semud kavimlerini hatırlayalım. Kur'an bu kavimlerin muazzam bir medeniyet kurduklarını, kayaları oyarak devasa şehirler inşa ettiklerini ve fiziksel güçleriyle övündüklerini anlatır. Onların helakına giden yol kibir taşlarıyla döşenmişti. Bizden daha güçlü kim var diyerek yeryüzünde böbürleniyor, İnşa ettikleri yüksek sütunlu İrem şehriyle övünüyor ve kurdukları düzenin sonsuza kadar süreceğini sanıyorlardı. Onların suçu sadece putlara tapmak değil, kendilerini müstağni görmekti. Yani Allah'a ihtiyaç duymayacak kadar güçlü oldukları yanılgısına düşmekti. Bugünün dünyasına dönüp baktığımızda ise Ad ve Semud'un taştan sütunlarının yerini çelik ve camdan gökdelenler almış durumda. İnsanoğlu geliştirdiği teknolojiyle, yapay zekayla, genetik mühendisliğiyle adeta tanrıcılık oynamaya soyundu. Ölümü biyolojik bir hata olarak görüp onu çözmeye çalışan, doğanın dengesine hükmedebileceğini sanan, atmosferi, okyanusları ve uzayı kontrol etme iddiasındaki bugünümüz kibirli insan modeli, Ad kavminin kibrinden daha mı az kibirli? Bize bir şey olmaz, biz bilimin zirvesindeyiz, biz doğayı yendik diyen 21. yüzyıl insanı aslında Ad kavminin ruhunu giyinmiş durumda. Teknoloji bizim yeni putumuz, gökdelenler ise yeni tapınaklarımız oldu. O gün rüzgarla ve sesle gelen helak, bugün belki de o çok güvendiğimiz teknolojinin kontrolden çıkmasıyla veya doğanın o teknolojiye verdiği sert bir cevapla gelecektir. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza korkutucu ama bir o kadar da aydınlatıcı bir gerçek çıkıyor. Tarihte helak edilen kavimler bu suçları genellikle ayrı ayrı dönemlerde ve ayrı coğrafyalarda işlediler. Ad kavmi kibirliydi, Medyen hilekardı, Lut kavmi sapkındı. Ancak ahir zaman dediğimiz şu dönemde modern toplum geçmişteki tüm helak sebeplerini aynı anda ve tek bir potada eritmektedir. Bugünün dünyası Ad kavminin kibrine, Semud'un şımarıklığına, Lut'un sapkınlığına, Medyen'in sahtekarlığına ve Firavun'un zorbalığına aynı anda ev sahipliği yapmaktadır. Bu durum kötülüğün konsolide yani bir araya toplanmış olması tüm virüslerin birleşip tek bir süper virüse dönüşmesi gibidir. İşte gelecekteki büyük sıfırlanma tam da burada başlıyor. Yeryüzünde fesatlık çıkaranlar, ekolojik dengeyi bozanlar, nesli ifsat edenler ve mazlumun ahını alanlar kurdukları o devasa teknolojik kalelerin içinde güvende olduklarını sanıyorlar. Ama ilahi adalet çoğu zaman o kavimlerin güvendiği dağlara kar yağdırarak tecelli eder. Teknoloji sayesinde ülkelerin birbirine yakınlaşması aslında kader birliğinde beraberinde getirebilir. Virüs çıktığında tüm dünya kapandı. Ekonomik kriz çıktığında tüm dünya sarsıldı. Gelecekte beklenen o büyük helak veya sıfırlanma geldiğinde de bu küresel bir çöküş olacak. Çünkü günah küreselleşti, isyan küreselleşti ve hadsizlik küreselleşti. Geçmişteki helak olmuş toplumların son anlarına baktığımızda ortak bir gaflet hali görürüz. Azap başlarına gelmeden hemen önce hayatlarına en keyifli şekilde devam ediyorlardı. Eğleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar ve uyarıcılarla alay ediyorlardı. Bugün de durum farksız değil. İklim krizleri, salgınlar, savaşlar, depremler peş peşe gelirken insanlık hala TikTok'ta dans etmeye, sanal dünyalarda kendini uyuşturmaya ve gerçeğe gözlerini kapatmaya devam etmektedir. Bu duyarsızlık, kalplerin mühürlenmesi ve vicdanın ölümü aslında fiziki helaktan önce manevi helakın gerçekleştiğinin en büyük kanıtıdır. Geçmişin tozlu sayfaları arasında kalan o kavimler aslında bugünün insanına bizim sonumuzdan ders alın diye haykırmaktadır.
Büyük sıfırlanma, insanın kendi elleriyle bozduğu terazinin ilahi irade tarafından tekrar dengeye getirilmesi olacaktır. Belki teknoloji susacak, belki o güvendiğimiz sistemler çökecek, belki de yapılan zulümlerin ve gelecek nesillerin bozulmaması için ilahi irade tarafından müdahale gelecek. Şekli ne olursa olsun gelecekte olan birçok insanın gafletten uyanması, gerçeğin yalanı çölünde olduklarını ve acizliklerini hatırlatacaktır. Her helak kıssasının içinde bir de kurtulanlar grubu vardır. Onlar kötülüğe ortak olmayanlar, zulme sessiz kalmayanlar ve herkes bozulsa bile ben bozulmayacağım diyenlerdir. Gelecekteki o büyük günde teknolojik sığınaklara değil, salih amellere ve temiz bir kalbe sığınanlar ayakta kalacaktır. Dünya büyük bir hesaplaşmaya doğru hızla dönüyor. Tarih tekerrür etmek üzere sahnede yerini alıyor. Peki biz bu sahnede helak edilenlerin rolünü mü oynayacağız, yoksa Nuh'un gemisini inşa edenlerin safında mı yer alacağız? Tercih bizim ve zaman sandığımızdan çok daha hızlı akıyor.